Şu evin haline bak. Bok götürüyor bok. Hani koca kız var evde. Ama evi bok götürüyor. El alem ne demez ki? Geldi. Nalet geldi.
Anne, Anne, benim elbisem nerede?
Ne var? Ne bileyim senin elbiseni ben.
Anne, nasıl ne bileyim, bak ben arkadaşlarla canlı müziğe gideceğim, hadi.
Nereye gideceksin canlı müziğe?
Anne, ne bileyim ha, neresi olursa.
He. Ayranı yok içmeye, tatlırvaliyle gideye sıçmaya. Şu evin haline bak.
Ne yapayım ya, sen temizliyorsun işte, bana ne?
Bırak şimdi Bana dıt dıt geldi. Bir bak dıt dıt ne diye bilmeyen ben Dıt dıt.
Bakayım. Ha, çok da önemli bir şey değil ya.
Ne söyle, önemli belki.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü mesajı gelmiş. Tamam.
Bana gelmiş değil mi? Bak kadının çilesini anlayanlar benim çilemi bana göndermişler.
Ha, indirim varmış. Anne, elbisem nerede? Bırak şimdi onu.
Ya ne bileyim elbise. Git şuradan nalet. Gitme bir yere vallahi atarım ha.
Ya of anne of, hep böyle yapıyorsun.
Git. Bokumu yesice. Öfmüş. Anne öfledi mi? Nalet. Şu evin haline bak. Ona düşüneceğine iki temizlik yap ha? Kafeye gideceğimiş, kafeye, canlı müziğe gideceğimiş. Nalet. Akşama kadar zaten hoppu hoppu hoppu, cuppu cuppu cuppu. Aç bir ilahi dinle. Allah Allah. Gel. Aa, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Ya ananızın haline bak. Gün mü gördüm be ben bu yaşıma kadar, gün mü gördüm yoksa?
Anne. Şşt, benim kramponlarım nerede?
Ne bileyim lan senin krampon şeylerin, pantolonların ne olur, kramponu mu?
Ya anne, ben halı sahaya gideceğim ya, hadi ya. Kramponlarım nerede anne?
Ne bileyim ben mi giyeyim kramponları?
Ya anne, ne bileyim, hep alayan koyan bir yerlere, hadi ya, nerede hadi.
Ne bileyim, bak onları nereye çıkarttın?
Ya of anne ya.
Of anneymiş. Yeter be. Her gelen şeyini bana soruyor. Ne bileyim ben. Allah Allah. Biri donum nerede, şeyim nerede, biri ayakkabım nerede? Maça gideceğim, git suları doldur. Kumu yesice. Allah Allah, yeter be. Lan.
Ne bağırıyorsun sabahtan beri?
Ha ya bir sen eksiktin ya, ne de senin neyin eksik ha? Sen ne kaybettin? Önündekini mi kaybettin sen de?
Ne bağırıp duruyorsun be? Adamı uyutmadın ya.
Uyutmam ben adamı. Uyuma, kalk. Sabahtan akşama kadar kordon bay gibi yatıyorsun zaten.
E ne yapacaksın?
Git bir çalış. Ne yapacakmış la?
Bugün günlerden ne?
Ne zaman günlerden?
Bugün günlerden ne?
Ne bileyim, sen daha iyi bilsin günleri. Yatıyorsun ya her gün.
Bugün 8 Mart.
Bugün Dünya Kadınlar Günüymüş. Adamlar Günü değil. Hadi yat. Hadi yat.
Bak ben sana sürpriz yaptım.
Yemek memek yok. Bu mu la sürprizin?
E ne olacaktı? Karanfil dağıtyanları da aldım ben de yolda işte.
Dağıtıyorlar da aldın değil mi?
He.
Tüh, Allah belanı versin. Git şey yap. Ne yapacaksan yap. Nalet.
Kız sana da yaranılmaya be.
Yaranılmayasa yaranılmaya. Git şuradan.
Ya bırak ya Allah aşkına, bak dağıtmışlar, aldım ben de.
Ha, almış.
Dedim karıya dedim bir sürpriz yapayım dedim. Sevgililer günü.
Bu mu la sürprizin?
E ne olsun işte, onlar dağıtıyor, ben de dedim herhalde bir bildikleri vardı.
Ben sürpriz müpriz istemiyorum. Eve şey götür. İlaç bitti, ilaç götür, ilaç. Çamaşır ilacı.
Ha, iyi be, aman adam da dat bırakmadın. Ben fayans döşemeye gidiyorum hadi.
He. Zaten için gücün fayans döşemek. At yarışı oyna. Fayans döşe. Yat, iç, gez. Ah, dünya ne rahat. He, kadın burada çileyi çeksin. Al, su mu yok. Al, al. Ah, karanfilmiş. Al. Yok, iş yok. Ne bok yersen yesin. Bugün Kadınlar Günü, ben rahat. Nerede la kumanda? Aç. Nerede? Kumanda nerede? Alet. Allah Allah.
Bitir.